Evet selamlar. Bugün ünlülere beni tanıyıp tanımadıklarını soracağız. Şimdi ise videoya geçelim. Yapmış olduğum birkaç tane Photoshop var. Bunlara Photoshop demeye yemin ediyorum sizlere bin şahit gerekiyor. Çok kötüler. Zaten birazdan hepsini göreceksiniz. Formatı anlamayanlar için birkaç ünlüye beni tanıyıp tanımadıklarını soracağım ama sahte fotoğraflarla. Ben bile yaparken utandım, dedim ben bunu niye yapıyorum? Bu içeriği zaten birkaç kanalda muhakkak görmüşsünüzdür. En iyi örneklerden bir tanesi de buradaki olan. Mesajlar atacağım ünlüler tam burada. Size listeye göstereyim. Sonradan merak etmeyin, aşağıda yazacağım zaten hepsini. Umarım davalık olmayız. Hepinize buradan selamlarımı yolluyorum. Buradaki herkesi çok seviyorum, haberiniz olsun. Şimdi ise ilk ünlümüzle, yani Recep Tayyip Erdoğan'da başlayalım. Kesinlikle art niyet beslemiyorum. Videodaki hiç kimseye, hiçbir insana kötü bir niyetim yok. Sadece eğlenmek istiyorum. Kimse yanlış anlamasın. Hepinizi seviyorum baba. Takip edelim de sorun çıkmasın şimdi. Selam Recep abi. Selam Recep. Recoş. Selam Recep abi. Recep abi. İlk fotoğrafımızı attık. Umarım beni hatırlıyorsunuz. Umarım davalık olmam. Bunu yaparken var ya, utancımdan yere girdim, hala giriyorum, inanılmaz. Şimdi de Uzi Elçova'dayız. Uzi'ye de fotoğrafı yolladım. Uzi abi selam, klip çekimi harikaydı. İnşallah bu fotoğrafları görmezler ya. İmamoğlu. İmam Ekrem İmamoğlu. Ah, Ekrem'e fotoğraf atamıyorum. Ekrem abi bana ulaş. Fotoğraf var elimde. Efso. Sana yollayabiliyor muyum? Hayallerim yıkıldı. Hayallerim yıkıldı. Şimdi ise ikinci ünlümüz Khontkar. Yes! İşte bu. Burada. Selam Kont abi. Mükemmel bir foto değil mi? Seviyorum seni. Tamamdır. Umarım bu da fotoğrafımı görmez. Diğer ünlümüze geçiyoruz. Ben Fero. Fero abi nasıl olmuş? 26 Ekim. Cevap vermemiş. Fotoğrafı buldum. Fero abi nasıl olmuş? Bir dakika, Fero'nun yerine koymuşum kendime. Pardon abi. Yanlışlıkla oldu. Heh, düzgünü buydu. Tamam. Zencilerim için. Zencilerim için. İnşallah görmez. Çakal da fotoğraf atılmıyor. Çakal için yaptığım fotoğraf da buydu. Ama ne yazık ki göremeyecek. O yüzden çok üzgünüm. Aa, Drake'e de fotoğraf atılmıyor. Kral biraz para yollar mısın bana acil? Engin Altan Düz Yatan. Dünyanın en iyi fotoğrafını yaptım. Engin abiye de fotoğraf atılmıyor. Engin abi, elimde süper bir fotoğraf var. Bana ulaş. Bazen kendimde utanıyorum. <laughs> Aa, çok kötü. Yardım et ya Rabbi. Bari Yusuf'a atayım ya ben. Dur bir dakika. Aga gizli çekimdeyim. Bana ulaş. Engin abi çok yakışıklı.
Bizi boş sanma. Yüzüm ekranda, Louis V çanta, body like panda.
Fotoğrafları bir şekilde olsa da atmayı başardığımız için çok mutluyum. Kendimi mal gibi hissediyorum ya. Mal mıyım acaba? Görüşmek üzere. Haftaya görüşürüz. Mükemmel bir dönem sizi bekliyor ve şunu unutmayın. 20 kilo puding yapacağız ve bu çok yakında olacak. Hepinizi seviyorum baba. Allah var.
In the spot and I came with the fellas. Ray Mack got hit in the back his melon.